Eğer isteseydim o başımın belası çeneni sonsuza dek kapatırdım, bunu biliyorsun değil mi? Eğer o gün gerçekten isteseydim kırılmış kemiklerin şimdi alçının altında değil de toprağın altında olurdu. Ama geçti. Bitti. Beni buna mecbur etmeyeceksin değil mi? Ben her zamanki gibi senin işini kolaylaştırmak için her şeyi ayarladım. Sen evde yalnız otururken iki hırsız senin evine girdiler. Sonra sen onlara direndin. Onlar da seni bir güzel patakladılar. Hepsi bu. Polis bundan başka bir kelime bile bilmeyecek. Üzülme Hazal. Sen iyileşeceksin. Ve her zamanki gibi bana yardım edeceksin. Hayat senin için kaldığı yerden devam edecek. Tabii senin için. Benim içinse artık hayat bambaşka. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sen burada tatlı tatlı iyileşmeye çabalarken her şey değişti. Bak, gördün mü? O çaresiz gözlerin bunu da gördü mü? Artık yapabileceğin hiçbir şey kalmadı Hazal. Hiçbir şey. Her şey değişti. İstediğimi yaptım. Artık bitti Hazal. Sen şimdi sadece iyileşmeye bak. İyileş ve işinin başına dön. Hiçbir şey olmamış gibi. Çünkü aslında hiçbir şey olmadı. Çünkü eğer bir daha yoluma çıkarsan bu olanlar olacak olanların yanında hiçbir şey. Bunu biliyorsun değil mi?